Teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Alkışlar Sayın Sara Kaymak için. Nasılsınız Sara Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi değilim. Çünkü ne yazık ki yarışmacılarımın hiçbiri mutlu olduğu puanlarla buradan ayrılamadılar. Evet, elimizin terazisi de biraz şaşmış, biraz zor sorular hazırlamışız. Kabul etmek istiyorum bunu. Sizinle birlikte inşallah 8000'lerin üzerine ulaşırız. Ne dersiniz?
Umudum yok ama inşallah.
Çok teşekkür ederim bunu söylediğiniz için. İyice yerlere düştüm yani şimdi. Neden efendim? 19 tane harf alabilecek durumdasınız. Şimdi bakın Murat Bey 6 tane harf alabiliyordu son sorusuna girerken. Eğer ki son sırada yarışsaydı, 5. sırada yarışsaydı daha az risk alırdı. Daha kolay bir birinciliğe ulaşırdı. Ona bahşedilmemiş olan şans size bahşedilmiş. Neden böyle karamsarsınız? Hadi oturduk dinliyoruz. Anlatın. Ya söyleyecek bir şeyiniz yok işte. O zaman aydınlık bakalım.
Tamam.
Temiz temiz başlayalım. Devamını da o şekilde getirelim. Uygun mudur?
Uygundur.
Son bir sorum var. İskambil oyunlarından hoşlanır mısınız?
Batak bir tek.
Batak. Güzel. Yeter de artar bile. Buyurun. İkişer kişilik gruplar halinde oynanan oyunları niteleyen söz.
Eşli.
Eşli. 400 puan değerinde. Az daha aynı zamanda bir kadın ismi diyecektim. Buyurun, yenisi geliyor. Sonunda anlamıyla geciken davranışları bildirmek için kullanılan bir söz. Sonunda o buraya bir gelsin.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf.
Hele.
İkileme olarak da çokça kullanılır. Ne dediniz biraz önce?
Hele. Hele.
Başka ne yapacağız peki?
Sonunda.
Bu yarışmada genellikle ne yapıyor insanlar? İzlemişsinizdir kelime oyununu. Değil mi? Cevap vermeden önce falan ne yapıyorlardı? Sara Hanım. Cevap vermeden önce ne yapıyor yarışmacılar?
Bir harf alayım.
Harf mi alıyorlar? Yoksa cevap vermeden önce başka bir şey yapıyor olmasınlar? Neydi cevabınız? Biraz önce söylediğiniz?
Ha, hele.
Hele. 300 puan. Sizi de yakar, beni de bu davranış tarzı. Yapmayın öyle. Buyurun, yenisi geliyor. Çürük dişleri temizledikten sonra oyun içine konulan uygun madde.
Dolgu.
İşte böyle. Soruyu okuyamamayı tercih ederim. Anlatabiliyor muyum? O cevabı verdikten sonra birbirimize boş bakışımız var ya, onu yaşamak yerine soruyu okuyamayayım daha iyi. Uygun mudur?
Peki. Uygundur.
Uygundur. Buyursunlar. Kuruntular anlamında Arapça kökenli bir sözcüktür ki güncel Türkçe'de halen kullanılır.
Hayal gibi bir şey mi?
Kuruntu pek hayalden çok hani böyle kafada kurulan olumsuz düşünceler için kullanılır ya.
Bir harf alayım.
Nerede kaldı bu kız? Bu saat oldu. Başına bir şey mi geldi acaba? Kuruntu yapma, nokta nokta yapma. Bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha. E harfiyle başlıyor efendim. Kuruntular.
El. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Hı.
Elhem mi? Elzem.
Biraz ne yaptım?
Evham, evham.
Durdurduk mu efendim? Durdurduk efendim. 1400. Hadi. Hadi ama. Hadi biraz daha. Buyurun yenisi. Bir tepe oluşturacak biçimde üst üste koymak. Basit soru. Vallahi basit soru. Sizin çok zor bir sorunuz var aşağıda, o yüzden bunları basitinden seçtik.
Bir harf alayım.
Yapmayın yahu. Neyse ki mastardan gelmedi. Sonrası ya mek ya mak. Bir tepe oluşturur.
Yığmak.
Yığmak elbette. Bu harfleri çok ararsınız sonra, haberiniz olsun. Gelsin yenisi efendim. Devlet ve ülke sınırlarını gösteren haritaları niteleyen ön addır. Nokta nokta harita.
Siyasi.
Nedir efendim?
Siyasi.
Ah, bir de şuna önce bassak. Bizi o zaman kimse tutamaz. 7 harflidir. Sizi yarışmanın tam ortasına taşıyan cevaptır. İki kelimeden oluşur. Birleşik yazılır. Yani bir birleşik kelimedir. Buyurun. Ekonomide işletilen nakitin faiz katılmamış bütünü.
Brüt. Net.
Kapital. Sermaye. Başka? İki kelime. Alalım mı harf?
Ana para.
Nedir?
Ana para.
Buldular. Çok sert bakmaya başladınız. Bir an yani bir ters cevap vereceksiniz diye çok korkuyorum. Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Hadi bakalım. 7 harfli tek kelime efendim. Şöyle sorulmuş. Ham maddelerin işlenerek tüketime hazır duruma getirildiği sanayi nedir?
Fabrika. Fabrika.
Üretim evi, fabrika. Ne demiştim ben size?
Hayır. Ha, zor soru.
Hayır. Stüdyoya girmeden önce bir ipucu vermiştim. Herkesin gözünün önünde. Ayrı da değil yani.
Hı hı.
Ne demiştim?
Eski aylardan. Ay isimleri.
Hicri aylar.
Hı hı.
Baktınız mı?
Bakamadım.
Neden?
Yani göz ucuyla baktım ama hepsine bakamadım.
Zaten sınava son anda çalışırsa insan hepsini karıştırır birbirine, değil mi?
Evet.
O zaman hadi buyurun.
Öyle olacak.
Her yıl Kurban Bayramı'nın kutladığımız hicri aydır.
Muharrem.
Hoppa, o aşure ayıdır.
Saymıştık hani birlikte.
Ramazan.
Hı hı.
Şevval var. Zilhicce.
Nedir nedir?
Zilhicce.
Zil.
Hicce.
Nedir?
Zilhicce.
Bastınız ama. Sığıyor mu oraya zilhicce?
Evet.
İyi bakın.
Sığıyor.
Bakayım. Hakikaten sığıyor. Mutlu musunuz?
Mutluyum.
Hadi bakalım. Gelsin yenisi. Velhasıl sözünün günümüz Türkçesindeki karşılığı.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf. İstersek 13 tane daha harf alırız.
Velhasıl.
Süreye dikkat ediyorsunuz değil mi? Daha elimde size soracağım 4 soru var.
Bir harf daha alayım.
Şu anda 15 saniye kaldı. Bir harf.
Kısacası.
Nedir?
Kısacası.
Kısacası 600 puan değerindedir efendim. Kasayı 5300 yapar. Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Süre kısmında biraz sıkıntımız var.
Evet. Evet. Kaç harf alabilirim?
İsterseniz 12 tane harf alırsınız da 14 saniye kaldı. Yani isteseniz de alamazsınız aslına bakarsanız. Hızlı olmak durumundayız.
Kaç soru kalmıştı?
4.
Tamam.
4.
Tamam.
Tamam mı? Tek sıkıntı süre.
Tamam.
Haydi koşun. İki kelime. Kasap ürünlerinin en sertinin kaynatılmasıyla elde edilen sıvı besin.
İlik suyu.
Ha gayret.
Kemik suyu.
Kemik suyu. 900 puan değerindedir. Şimdi bu soru çok uzun. Siz de zaten hızlıca durduracaksınız.
Tamam.
Ben kısa yoldan sorayım soruyu. Sonra bu uzun olanı da okuyacağım.
Tamam.
Anlaştık mı? Tek kelime arıyorsunuz. 9 harfli bir kelime o. Şöyle soruyorum. 6 oktan biri. Durdursak mı? Tüm bireylerin yasa önünde eşitliği esasına dayanan, toplum içerisinde hiçbir ayrıcalık kabul etmeme tutumu ve görüşü. 6 oktan biri. Atatürk'ün ilkelerinden biri.
Halkçılık.
Nedir?
Halkçılık.
Sara Hanım'a bakın. Dırın. İki tane soru kaldı. Tek kelime, 10 harfli. Bakın şöyle sorulmuş. Hastalık nedeniyle beden ısısı artmak.
Harf alayım.
Harf istediler, durdurdular. Burada neden harf istediler ben de anlamadım sayın seyirciler.
Ateş.
Nedir?
Ateş çık.
Tek kelime olsun.
Ateşlenmek.
Bence de. İşte zurnanın zırt dediği yer.
İki sorum kaldı.
Tek. Bir tanecik soru kaldı.
Ha, tamam.
İki kelimeden oluşuyor efendim. İki farklı şekilde yaklaşıldı bu soruya. Siz isterseniz 10 tane harf alabilecek durumdasınız. Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Saflık derecesi değiştirilmiş madenler ve ahlak, karakter ve aklı yerinde olmayan insanlar için kullanılır efendim bu tabir.
Bir harf alayım.
Hem saflık derecesi değiştirilmiş madenler için kullanılır, hem de ahlakı, karakteri veya aklı yerinde olmayan insanlar için kullanılır. Sara Hanım. Sara Hanım, ben bu filmi bir kere izledim. Başrolünde Anıl Bey. İkinci defa izledim. Murat Bey'le devamını çekmişler. Üçüncüsü hiç tutmaz bak, baştan söyleyeyim. Transformers'ta da böyle olmuştu. İki kelime madenler. Saflık derecesi değiştirilmiş. Ayarı bozuk.
Bilemezmiş.
Şu süreyi biraz daha iyi kullansaydık alabileceğimiz 9 tane daha harf vardı ya, o 9 tane harfi zaten 10 harfli bir kelimeydi.
Evet.
Bir harfini almıştık. 9'unu birden alırdık istesek. Yeter ki bir 20 saniyemiz daha olsaydı. Teknik ve taktik bir hata yaptınız. Sizi bu platformda tekrar görmek isteriz. Gelir misiniz?
İnşallah gelirim.
Hiç yüzünüz öyle demiyor. Lanet olsun de.
Gelirim, ben beklediğimden daha yüksek oldu yani.
Beklediğiniz kaçtı ki acaba?
6000, 7000 civarı bekledim.
Bu performans 9000 ve üstünü hak ederdi. O doğrultuda da bir alkış lütfen.